Spor mücadelesiyle başlayalım istersen. Sonrasında teker teker detaylara gireceğiz. Fenerbahçe'nin sayfalarında ekranlarımıza getiriyoruz sevgili izleyenler. E, Fotomaç gazetesinin üçüncü sayfasıyla başlayalım. Sonra yavaş yavaş rakamlara geçelim. Özellikle Antalya Spor maçında yaptıklarıyla biliyorsun çok konuşuldu Fenerbahçe hem takım halinde hem bireysel performanslar.
Evet.
Durmak yok diyor Fenerbahçe'de, hedef mükemmele ulaşmak. Antalya'da on bir pozisyondan iki gol çıkmış. Kaleye gelen ilk topta hatırlarsanız gol olmuştu. Son vuruş çalışmalarına başlamış Erol Bulut. Hataları ise en aza indirmeyi hedefliyor sevgili izleyenler. İlk yedi haftada on iki gol attı Fenerbahçe. dokuz golde kalan İngiliz devi Arsenal'i geçti mesela. Maç başına on yedi şutu var. Bayern Münih'i yakaladı. Yani Avrupa'dan örnekler veriyorum ki çok yakından takip ediyorsun çünkü maçları sen de. City on altı, Milan'da on dört nokta üçte kalmış mesela. Maç başına isabetli şutu çok yüksek. Chelsea ve Barcelona'yı ardında bırakmış. Maç başına toplu oynaması Arsenal ve Lazio'yu geçmiş. İsabetli pasıyla da Atletico Madrid ve Leicester'ın önünde yer alıyor. Tabii kalıcı mı olacak mı bu rakamlar? Asıl soru o.
Daha da üstüne, ya şöyle söyleyeyim, hani bu sayısal olarak çok ifade etmeyi sevmiyorum ama oyun olarak daha üstüne koyacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin.
Hı hı.
Yani çünkü bu e, sayılar biraz e, bizim için çok fazla diye nitelendirebiliriz. Yani maç başına işte belki yirmi beş yirmi altı şutlar falan e, bunları gören bir Fenerbahçe varken bunlar her maç olabilecek şeyler değil.
Hı hı.
Ama e, yine senin okuduğun e, satırlarda o gol isabet oranı, yani o şutun gole dönüşme oranı, burada tabii ki çalışmalar lazım.
Evet.
Ama belki bugün için çok göz ardı edilen bir konu Caner Erkin'in e, yaptığı orta sayısı. Kimisi pas diye de tabir edebilir bunu ama e, bir tarafta şuradan da bakmak lazım.
Hı hı.
Benim oyun anlayışım sürekli Caner Erkin ortası üstüne mi kurulu? Yani Caner Erkin'in bir maçta kırk beş orta yapması, yirmi beş herhalde, yirmi beş miydi yanlış hatırlamıyorsam, bu çok normal bir sayı değil.
Normal mi?
Tabii ki orta kalitesi normal standartların çok çok üstünde bir oyuncudan bahsediyoruz ama e, buraya bir çare bulması lazım Fenerbahçe'nin bence.
Hı hı.
Yani bu sayı biraz yüksek gel, geliyor bana.
Hı hı.
Caner Erkin üç asist yapmış yanlış hatırlamıyorsam e, ve bunun ikisi kornerden, biri orta.
Evet.
Ve buradaki penetrasyonu ciddiye alması lazım Fenerbahçe'nin.
Peki devam edelim. Ee, rakamların detaylarına geçelim o zaman biraz daha. Sabah gazetesinin yirmi birinci sayfasını ekranlarımıza taşıyacağız. Dersimiz matematik. Volkan Demir imzalı özel bir haber gelecek şimdi ekranlarımıza. bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz sezonunda on dokuz takım mücadele ediyordu o zaman ligde. Ee, orada oynadığı otuz altı maçta yüz üç gol attı, doksan üç puanla şampiyon olmuştu. Ee, yani yedi haftada şimdi Serdar on yedi puan toplanınca acaba orada bir yeni bir rekor gelecek mi sorusu da türemiş oldu.
E tabii neden gülümsedim?
Gülümsedin. Neden?
Çünkü o yüz üç gollü şampiyonluk çok e, ekstra bir kadroydu.
Hı hı.
Bugün de çok iyi bir kadrosu var Fenerbahçe'nin. Ekstra ekstra bir kadrosu var hatta.
Hı hı.
Yani yedeğin yedeği bile mevcut neredeyse. E, o kadar eli zengin. Kırılabilir mi ama ya bu tip başlangıçlardan sonra e, hep bu senelerdir konuşulan bir şeydir ama kolay değildir. Yani yüz üç puan, yüz üç gole ulaşmak vesaire bunlar çok kolay işler değil.
Hı hı.
Veya işte puan olarak da e, çok kolay işler değil. Dolayısıyla Fenerbahçe için öncelikli olan bence güzel oyun artı puan.
Hı hı.
E,
Ya şu anda ikisini sağlıyor mu? Ne dersin sence?
ya
Puanlar geliyor, oyun da beğeniliyor ama o dediğin noktayı biraz daha detaylandırmak istiyorum.
evet.
Caner Erkin üzerine kurulu bir aslında kurgu risk mi teşkil ediyor önümüzdeki günler için?
Yani şu an için rakipler burayı çok fazla çözebilmiş değil.
Hmm, anladım.
Yani o kenar ortalarına e, çare bulmuş değil ama yarın öbür gün işte biraz daha stoperleri uzun ya da uzun bir takımla karşılaştığı zaman Fenerbahçe bu kenar ortaları gole dönüşmezse orada sıkıntı yaşayabilir mi?
Hı hı.
Bu bende gündemde e, bir soru olarak kalacak. Fenerbahçe'nin o biraz daha ayağa pas, kısa kısa pas oyununu, benim beklediğim oyun aslında o Fenerbahçe'den. Çünkü Fenerbahçe'de Gustavo'yu seviyorum, Ozan Tufan, işte Sosa, Perotti, e, Enner Valencia, Samatta, Cisse, bunlar kısa kısa paslarla rakip ceza sahasına girebilecek e, yetenekte adamlar.
Evet. Hı hı.
O yüzden ben Fenerbahçe'nin ilerleyen dönemde bu oyunu e, sağlam, sağlayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Sahaya bu oyunu yansıtacağını düşünüyorum.
Yansıtması gerektiğini de söylüyorsun.
Tabii, tabii.
Taraftar, Fenerbahçe taraftarı evet e, bu sorunun cevabını bekliyor. Bu sezonu puan rekoru kırarak şampiyon bitirebilecek mi acaba? Mesela futbol otoriteleri neler demişler? İstersen şöyle kısaca bir bakalım.
Bakalım.
Sabah gazetesinin yirmi birinci sayfası ekranlarımıza gelecek sevgili izleyenler. Hem Ömer Üründül'e sorulmuş aynı soru hem de Gürcan Bilgiç'e sorulmuş. Ee, Ömer Üründül diyor ki hesaplamalar için şu anda çok erken. E, arzulu oynuyor, iyi de mücadele ediyor e, ama gözlemlediğim ciddi eksiklikleri de var. Ben bir maçı analiz ederken rakipleri de mutlaka düşünürüm. Antalyaspor bir önceki maçta beş gol yedi, teknik direktörü gitti. beş ilk on bir oyuncusu kadroda yoktu. Daha da önemlisi elli dakika on kişi oynadılar. Fenerbahçe son dakikalarda galibiyeti buldu. Çok gol kaçırdı denebilir, doğru ama diğer maçları da rahat kazanmadığını görüyoruz. Hesaplamalar için erken diyor. Gürcan Bilgiç de bu performansla yüz puanı zorlar demiş. Şampiyon takımın puan ortalaması iki son sezonlara baktığımızda. Ee, geniş kadrosu iki bin yirmi birdeki maçlarla Fenerbahçe'nin iniş çıkış yaşama ihtimalini azaltıyor. Yönetenlerin de önceliğinin rekor değil de aslında şampiyonluk olduğunu düşünüyorum. Ve yeni bir rekor da gelebilir demiş. Hangi taraftasın sen? Erken mi biraz? sekizinci hafta oynanacak.
Biraz erken. Biraz erken. Yani bunları konuşmak için bence e, ya zaten hani tamam bir hedef koymak iyidir. E, puan veya işte gol hedefi koymak iyidir ama Fenerbahçe'nin bazı maçlarda ne kadar zorlandığını da hesap etmeden bunu yapmamız lazım.
Hı hı.
Yani işte atıyorum Antalya maçı farklı bir şekilde sona erseydi, yani o berabere sona erseydi biz neyi konuşacaktık?
Evet.
Ya bu, bu taraftan baktığım zaman biraz beklemekten yanayım ben.
Peki aynı sayfaya bir kez daha gidelim çünkü çok güzel haberler var burada. Ee, güzel derlemeler var. Bir haberde Barcelona Fenerbahçe kıyaslamasıyla alakalı Serdar, Sabah gazetesinin yirmi birinci sayfasındayız. Biraz sosyal medya platformlarındaki etkileşimlere bakılmış. Ee, Ekim ayı etkileşim rakamlarında on iki nokta bir milyonla bir Türk ekibin ulaştığı en yüksek seviyeyi Fenerbahçe görmüş Serdar. Ee, Barcelona, United, Flamengo ve Chelsea'yi geçmeyi başarmış. Dünyanın en popüler ekibi oldu. Bir önceki ay etkileşimi sekiz nokta otuz dokuz milyondu. Şimdi on iki nokta bire çıkmış. Fenerbahçe'de galiba bu konuyla ilgili bir mesaj yayınladı ve taraftarlarına da teşekkür etti biliyorsun. E, tesadüf değil tabii, rakamlar etkileşime de yansıyor nihayetinde.
Değil. Ee, şöyle söyleyeyim. Ben Fenerbahçe'yi konuşmaktan keyif alıyorum. Hı hı. Geçtiğimiz senelerde e, neyi konuşmamız lazım mı düşünüyordum açıkçası. Yani Fenerbahçe için ne dememiz gerekecek, ne yapmamız gerekecek?
Değil mi? Evet.
Bu hep bir soru işaretiydi. Yani farklı bir şeyler o sahada görmek istiyorsun, saha dışında görmek istiyorsun. Çıkmıyordu, malzeme çıkmıyordu. Hı hı. Ama bugün Fenerbahçe'de hep bahsettiğim bir şey var. Delegasyon çok iyi yapılıyor. Herkes görevini o kadar iyi yapıyor ki ben Fenerbahçe'yi konuşmaktan keyif alıyorum. Ben Fenerbahçe'yi sosyal medyada e, izlerken keyif alıyorum. Ya da işte sosyal medyanın işte Fenerbahçe'nin YouTube uygulamalarına, buralara baktığım zaman Fenerbahçe burada çok güzel şeyler yapıyor. Ben de abone oldum mesela. Ya çok güzel çünkü içerikler var. Bir şeyi doyuruyor. Ya dolayısıyla ben Fenerbahçe'yi bu sene konuşmaktan keyif alıyorum.
Peki. Ee, Fenerbahçe bu hafta sekizinci haftada ne yapar? Onu da ilerleyen dakikalarda konuşuyor olacağız. Hemen Galatasaray'a geçelim istersen. Galatasaray